Çocuklar bir aç bakayım şimdi kaynağı.
Geçmeyin.
Sevgili Alacadağlılar, kardeşler, bacılar.
Ekran başında bizi izleyen tüm seyirciler.
Ben Hacer Alacadağlı.
Ben Fatma Alacadağlı.
Alacadağ T V'nin sunduğu Alacadağ Kadın Kuşağı'na hoş geldiniz.
Ee, hoş geldiniz.
Programımızın yapımını sağlayan buradan Yılmaz Alacadağlı'ya,
Dostlarımızın yardımcı olan Kadriye Alacadağlı'ya,
müzelerimizde de bize yardımcı olan Akın Alacadağlı'ya teşekkürü borç biliyoruz.
Ee, biliyorum.
Evet. Fatma, senin yüzünde bugün bir değişiklik mi var?
Ne
Böyle bir nur gelmiş, parlamışsın sanki.
Vallahi pardon, öteki verdim, yüz formülü vardı ya, onu yapıyorsunuz.
Aa, işe yaramış gerçekten.
Eee, yaradı yaradı.
Ne? Eniştene kalkmış sana bir şeyler söylemiş gari. Ne yaptın?
Vallahi sabah bir baktım, enişte karşımı dikimedi. Kalaylanmış, kendini olmuş bile.
Demek formül başka işlere yaramış. Evet, formülü.
Kadınlar, siz de karınızı, kocalarınızı dikkatini çekmek istemiyorsunuz mu? Hadi gelin bak benim şimdi.
Hadi yettik bakalım formülü. Diğer bir adıyla Hacer Skincare formülü. Şimdi alıyoruz üç litre Alacadağ marka yoğurdu. üç litre zeytinyağıyla karıştırıveriyoruz. Üzerine kekiğini atıyoruz. Tuz ruhunu atıyoruz. Asıl sır burada garılar. Tuz ruhunda. Aman fazla kaçırmayın. Bunları böyle karıştırıveriyoruz, karıştırıveriyoruz, karıştırıveriyoruz. Alıp yüzümüze buluyoruz. Yarım saat geçtikten sonra da bebek poposu gibi alıyoruz.
Eyvallah ya. Şimdi de en sevdiğiniz bölüme geçtik. Kültür köşesi, kültür.
Kültür sanat köşesi. Biz ile Fatma ile çamaşırı bulaşığı bıraktık, oturduk sizin için film seyrettik. Eternal Sunshine of the Spotless Mind.
Bir baştan.
Eternal Sunshine of the Spotless Mind.
Türkçesi kız, Türkçe, Türkçe.
Evet. Bir genç kızla bir delikanlı bir metrobüste karşılaşıyorlar.
Bu genç kızımız bayağı bir genç kızımız. Daha önce birine aşık oluvermiş. Sağlık ocağına koşmuş. Doktora kafasından geleni hepsini bildirivermiş ya.
Bunu duyan delikanlı da beni sileni ben zaten silerim diyerekten en yakın sağlık ocağına koşmuş. Ocağına düştüm doktor diye yalvarmış. Doktor da dayanamayıp bunun gelmişini geçmişini silmiş.
Gelmişini geçmişini silmiş.
Ne bir defter kalmış, ne bir kitap kalmış, ne bir resim kalmış, ne bir kibrit, ne bir çakmak, ne bir emesen.
Neyse işte Gel zaman, git zaman.
Bu metrobüste karşılaşan gençler birbirlerini kafasından sildiren gençler çıkmaz mı?
Ya çıkmazsın.
Ne demek oluyor? Ne kadar buradan sildirirsen sildir, alnına ne yazılmışsa onu yaşayacaksın kardeş.
Yaşayacağım hadi.
Evet, programımıza burada son veriyoruz bir şiirle. Evet. Soğuk ve şehirler arası otobüslerde vazgeçiverdim çocuk olmaktan. Ve beslenme çantamda otlu peynir suydu babam. Ben seninle bir gün Veysel Garani'de haşlamayı ve ihtimalini sevdim.
Kız, bize garanti niye oralarda haklama yayıyorsun?
Ay sanki ben yiyorum, saçmalama Fatma ya. Şiir, şiirde öyle yazıyor diyor, okuyor.
Öyle düşünürüz.
Evet, burada programımıza son veriyoruz. Garıla hadi esen kalın, Fatma kadın, Ayşe kadın.